Şimdi televizyon burada. Şimdi çocuğu düşünün. Ne kadar süre televizyonun başında oturtabilirsiniz?
Evet.
Çok oturtamazsınız. Çocuk neyi tercih ediyor? Ekran bağımlısı olsa orada oturur izlemeye devam eder. Ama teknoloji bağımlılığı başka bir şey. Alıyor laptopunu, bilgisayarını, odasına gidiyor.
İnteraktif olmaya çalışıyor. Elliyor, dokunuyor.
Daha kuytu bir köşede kendi başına ben ben kontrol ediyorum diyecek. İşte o teknoloji bağımlılığı. Şimdi şöyle başlıyor. Atari Batağı. bin dokuz yüz seksen beş hocam size de göstereyim.
Aynen öyle.
Şimdi burada başlıyor aslında her şey. Çünkü bugün akıllı telefonlar yok. Biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan bir doksan iki itibariyle geliyor akıllı telefonlar. İsim vermeyeceğim, <laughs> reklama girecektim ama takoz gibi telefonlar vardı. İçinde internet falan filan onlar da yoktu.
Düştüğü zaman kırılmayan telefonlar belki.
Ondan sonra kırılmayan telefonlar vardı şimdi. Atari Bat ve haber şu, Atari batağı diyor, altında ne diyor? Atari alışkanlığı nelere yol açıyor diyor. Çocuklara borç para veren bazı kişiler onları sapık emellerine alet ediyor. Çocuklar hırsızlığa, dolandırıcılığa itiliyor. Küçük yaşta sigara, uyuşturucu ve kumar alışkanlığı ediniyorlar. Oyun için okula asıp başarısız oluyorlar. Haberin ben özetini okudum. Şimdi o gün itibariyle aslında teknoloji ya da o renkli o şeyli efektleri çok güzel olan oyunlar hayatımıza girmeye başladı. Ve devamında aileler öyle bir güne geldi ki